Bugün, Türk Edebiyatı'nın ve Türk Milli Mücadelesi'nin önemli kadın figürlerinden biri, yazar, akademisyen ve hatip Halide Edip Adıvar'la bir röportaj gerçekleştiriyoruz. Kendisinin hayatı, edebi anlayışı, eserleri, milli mücadeledeki rolü ve düşünceleri üzerine bir söyleşi yapacağız. Sayın Halide Edip, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
bin sekiz yüz seksen dört yılında İstanbul'da doğdum. Babam Mehmet Edip Bey, Osmanlı bürokrasisinde önemli bir görevdeydi. Geleneksel bir Osmanlı ailesinde yetişmeme rağmen, babam modern eğitim almamı destekledi. İlk eğitimimi özel hocalardan aldım ve Amerikan Koleji'nde okudum. Bu okulda Batı edebiyatı ve felsefesiyle tanıştım. İngilizce öğrendim. Daha sonra özel olarak Arapça ve Farsça dersleri aldım. Osmanlı'da ilk kadın yazarlardan biri olarak kadın hakları, eğitim ve milliyetçilik konularında aktif oldum.
Döneminizde kadınların eğitim alması ve edebiyatla uğraşması pek yaygın değildi. Siz bu süreci nasıl yaşadınız?
Osmanlı toplumunda kadınların eğitim alması pek desteklenen bir durum değildi. Ancak babam oldukça ileri görüşlü bir insandı. Beni, sadece bir anne ve eş olarak değil, aynı zamanda kültürlü ve bağımsız bir birey olarak yetiştirmek istedi. Bu yüzden Amerikan Koleji'ne gönderildiğimde, birçok kişi bu kararı eleştirdi. Ancak ben bu okulda Batı'nın edebi ve felsefi dünyasını keşfettim. Shakespeare, Tolstoy, Emile Zola gibi yazarları okudum. Aynı zamanda Osmanlı toplumundaki kadınların eğitim eksikliğini fark ettim. İşte bu yüzden yazılarımda kadın hakları ve eğitimin önemi gibi konulara sıkça yer verdim.
Yazmaya nasıl başladınız? İlk eserleriniz nelerdir?
İlk yazılarım bin dokuz yüz sekiz yılında Tanin ve Türk Yurdu gibi dergilerde yayımlandı. Bu yazılarda kadın hakları, eğitim reformu ve toplumda modernleşme üzerine fikirlerimi anlattım. İlk romanım ise Raik'in Annesi, bin dokuz yüz dokuz, oldu. Bu roman, annelik, aile içi ilişkiler ve kadın psikolojisi üzerine bir eserdir. Ancak benim asıl edebi kimliğimi ortaya koyduğum romanlar, milli mücadele ve kadın karakterlerin güçlü bir şekilde yer aldığı eserler oldu.
Milli mücadele döneminde aktif bir rol oynadınız. Bu süreç nasıl başladı?
İzmir'in işgali, on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuz, beni derinden sarstı. O dönem İstanbul'da güçlü bir direniş başlamıştı. Ben de bu harekete katılmaya karar verdim. Fatih ve Sultanahmet mitinglerinde halka hitap ettim. Milli mücadelenin en önemli kadın figürlerinden biri oldum. Anadolu'ya geçerek Atatürk'ün yanında mücadeleye katıldım. Orduda onbaşı ve çavuş rütbeleriyle görev aldım. Bu süreç, Türk'ün Ateşle İmtihanı adlı anı kitabımda detaylı şekilde yer alır.
Dilerseniz eserlerinize geçelim. Romanlarınızda hangi konulara odaklandınız?
Romanlarımda genellikle kadın karakterler, milli mücadele, bireysel özgürlük ve toplumun dönüşümü gibi konuları işledim. İşte bazı önemli eserlerim. Yeni Turan, bin dokuz yüz on iki, türkçülük ideolojisini ele aldım. Bir kadın kahraman olan Kaya'nın etrafında şekillenen bir ideal toplum hayalini anlattım. Ateşten Gömlek, bin dokuz yüz yirmi iki, Kurtuluş Savaşı'nı konu alan ilk romanlardan biridir. Kadın kahraman Ayşe'nin gözünden milli mücadelede kadınların rolünü anlatırım. Vurun Kahpeye, bin dokuz yüz yirmi üç, öğretmen Aliye'nin idealizmi ve yobaz çevrelerle mücadelesini anlatır. Kalp Ağrısı, bin dokuz yüz yirmi dört, aşk ve kadın psikolojisi üzerine yazılmış bir romandır. Zeyno'nun Oğlu, bin dokuz yüz yirmi sekiz, Anadolu insanının yaşamını anlatan bir romandır. TATARCIK, bin dokuz yüz otuz dokuz, modernleşen Türk kadınının hikayesidir.
Ateşten Gömlek, romanınız çok önemli bir eser. Bu romanı nasıl yazdınız?
Ateşten Gömlek, Kurtuluş Savaşı'na katılan insanların yaşadığı gerçek olaylardan esinlenerek yazılmıştır. Bu romanda kadın kahraman Ayşe'nin gözünden savaşı anlatırım. Türk milletinin bağımsızlık mücadelesini işlerim. Kadınların sadece destekleyici değil, bizzat mücadelede yer alan figürler olduğunu gösteririm. Bu eser, milli mücadele ruhunu yansıtan ilk romanlardan biridir ve savaşın bireyler üzerindeki etkisini anlatan güçlü bir eserdir.
Vurun Kahpeye adlı romanınızda ne anlatıyorsunuz?
Vurun Kahpeye, idealist bir öğretmen olan Aliye'nin hikayesidir. Bu romanda aydınlanma mücadelesi veren kadınların karşılaştığı zorlukları ele aldım. Aliye, köyde öğretmenlik yaparken yobaz zihniyetle karşılaşır ve sonunda linç edilir. Roman, toplumun kadınlara bakış açısını eleştiren güçlü bir eser oldu.
En ünlü romanlarınızdan biri olan Sinekli Bakkal'ı nasıl yazdınız?
Sinekli Bakkal, bin dokuz yüz otuz beş yılında İngilizce olarak yazdığım ve daha sonra Türkçe'ye çevirdiğim en önemli romanlarımdan biridir. Bu romanı yazarken Osmanlı toplum yapısını, Doğu ve Batı çatışmasını ve bireyin özgürlük mücadelesini anlatmak istedim. Roman, Osmanlı'nın son döneminde, ikinci Abdülhamit devrinde geçer ve bir mahalle içindeki farklı kültürel yapıları, gelenekleri ve değişimi anlatır. Romanın orijinal adı The Clown and His Daughter, Soytarı ve Kızı, idi. Ancak Türkçe'ye çevrildiğinde Sinekli Bakkal adıyla yayımlandı.
Peki, Sinekli Bakkal romanının ana karakteri kimdir ve hikaye nasıl gelişir?
Romanın baş kahramanı Rabia'dır. O, Sinekli Bakkal mahallesinde doğup büyüyen, geleneksel Osmanlı terbiyesiyle yetişmiş bir genç kızdır. Hikaye şu şekilde gelişir. Rabia'nın babası Kız Tevfik, meddah ve orta oyuncusudur. Ancak saraya muhalif olduğu için sürgüne gönderilir. Rabia, dedesi İmam Mehdi Efendi'nin yanında büyür ve sıkı bir dini eğitim alır. Rabia'nın güzel sesi vardır ve bu yüzden saraya alınarak müzik eğitimi görür.
Rabia'nın yolu İtalyan piyanist Peregrini ile kesişir. Bu adam, Batı müziğini temsil eden bir karakterdir. Roman, Doğu-Batı sentezi ve kadının toplumdaki yeri üzerine kuruludur.
Rabia karakteri size göre nasıl bir figür? Onun Osmanlı'daki kadınları temsil ettiğini söyleyebilir miyiz?
Evet, Rabia hem Osmanlı kadınının geleneksel yapısını hem de bireysel özgürlüğü temsil eden bir karakterdir. Osmanlı'nın geleneksel tarafını temsil eder. Çünkü İslami eğitimi güçlüdür. Modernleşmeyi ve bireysel özgürlüğü temsil eder. Çünkü batılı bir müzik hocasından eğitim alır ve kendi kararlarını vermeye başlar. Kadının eğitiminin ve kendi ayakları üzerinde durmasının önemini gösterir. Rabia, Doğu ile Batı arasında bir köprüdür. Gelenekleri inkar etmez ama yenilikleri de reddetmez.
Romanınızda meddahlar, orta oyunu ve müzik gibi kültürel öğelere yer veriyorsunuz. Bunun sebebi nedir?
Osmanlı kültürü çok zengin bir yapıya sahiptir. Ben, edebiyatımda sadece bireysel hikayeler değil, aynı zamanda Osmanlı'nın sanatı, tiyatrosu, müziği ve gündelik hayatını da yansıtmak istedim. Bu yüzden, Kız Tevfik karakteri, Osmanlı meddah geleneğini temsil eder. Rabia'nın Batı müziğiyle tanışması, Osmanlı Türk modernleşmesini yansıtır. Romanın çeşitli karakterleri, toplumdaki farklı bakış açılarını gösterir. Kısacası, Sinekli Bakkal bir karakter romanı olduğu kadar, aynı zamanda Osmanlı toplumunun bir panoramasıdır.
Sinekli Bakkal yalnızca bireysel bir hikaye mi anlatıyor? Yoksa toplum eleştirisi de içeriyor mu?
Bu roman hem bireysel hem de toplumsal bir hikayedir. Kadınların toplumdaki yerini ele alıyorum. Eğitimin önemine vurgu yapıyorum. Doğu ve Batı'nın çatışmasını ama aynı zamanda sentezini gösteriyorum. Osmanlı toplumunun sosyal yapısını inceliyorum. Romanın sonunda Rabia, kendi kimliğini bulur ve ne tamamen doğulu ne de tamamen batılı olur, bir senteze ulaşır. Bu, benim hayalini kurduğum modern Türk kadınının bir yansımasıdır.
Hikaye kitaplarınız arasında en önemlileri hangileridir?
İki önemli hikaye kitabım var. Harap Mabetler, bin dokuz yüz on bir, ilk hikaye kitabımdır. Dağa Çıkan Kurt, bin dokuz yüz yirmi iki, milli mücadele ruhunu anlatan hikayeler içerir. Her iki kitapta da kadınları, toplumsal dönüşümleri ve savaşın etkilerini ele aldım.
Harap Mabetler adlı hikaye kitabınızdan bahseder misiniz?
Harap Mabetler, Osmanlı'nın son döneminde yaşanan toplumsal değişimleri ve kadınların ruhsal dünyasını anlatan hikayelerden oluşur. Bu kitapta kadınların toplumdaki yerini ve bireysel özgürlük arayışlarını işlerim. Doğu-Batı çatışmasını ve batılılaşma sürecinde kadınların yaşadığı iç çatışmaları ele alırım. Dini ve geleneksel baskılar altında kalan bireylerin psikolojisini yansıtırım. Bu hikayelerde genellikle hüzünlü ve melankolik bir hava vardır. Çünkü Osmanlı'nın son döneminde kadınların yaşadığı zorlukları anlatmaya çalıştım.
Dağa Çıkan Kurt adlı hikaye kitabınızın içeriği nedir?
Dağa Çıkan Kurt, bin dokuz yüz yirmi iki, Kurtuluş Savaşı'nın ruhunu anlatan hikayelerden oluşan bir eserdir. Bu kitapta, milli mücadeleye katılan halkın kahramanlıklarını anlatırım. Savaşın bireyler üzerindeki etkisini ve halkın nasıl direndiğini gösteririm. Özellikle kadın karakterlerin cesaretini vurgularım. Bu hikayelerde, Türk milletinin bağımsızlık mücadelesine nasıl gönülden bağlandığını anlatmak istedim.
Sayın Halide Edip, edebi kimliğinizin yanı sıra aynı zamanda bir tarih tanığısınız. Anı kitaplarınızda yaşadığınız süreci detaylıca aktardınız. Öncelikle, neden anı türüne yöneldiniz?
Çünkü ben yalnızca bir yazar değil, aynı zamanda milli mücadelenin ve Osmanlı-Türkiye dönüşüm sürecinin bir tanığıyım. Anılarımı yazmamın sebebi, gelecek nesillere o dönemin gerçeklerini aktarmak ve tarihin unutulmasını engellemekti. Benim hayatım, Osmanlı'nın son dönemi, milli mücadele ve Cumhuriyet'in kuruluşu gibi önemli olaylara tanıklık etti. Bu yüzden yaşadıklarımı ve gözlemlerimi kaleme alarak tarihe katkıda bulunmak istedim.
Anı türünde yazdığınız eserleriniz nelerdir?
Üç önemli anı kitabım var. Türk'ün Ateşle İmtihanı, bin dokuz yüz altmış iki. Mor Salkımlı Ev, bin dokuz yüz altmış üç. The Memoirs of Halide Edip, bin dokuz yüz yirmi altı, İngilizce. Her biri, farklı dönemleri ve yaşadıklarımı ele alır.
Türk'ün Ateşle İmtihanı adlı anı kitabınız oldukça önemli. Bu kitabı nasıl yazdınız ve içinde neler var?
Türk'ün Ateşle İmtihanı, milli mücadele döneminde yaşadıklarımı anlattığım en önemli eserlerden biridir. Bu kitapta, İzmir'in işgalinden sonra yaşanan halk direnişini anlatırım. Mustafa Kemal ve diğer liderlerle olan görüşmelerime yer veririm. Anadolu'ya geçişim, halkın mücadeleye katılımı, kadınların fedakarlıkları gibi konulara değinirim. Cephede yaşadığım anıları, duygularımı ve savaşın etkilerini anlatırım. Kitabın en önemli yönlerinden biri, mücadelenin sadece askerlerden ibaret olmadığını, kadınların ve sivil halkın da büyük bir direniş gösterdiğini vurgulamasıdır.
Mor Salkımlı Ev adlı anı kitabınızda ne anlatıyorsunuz?
Mor Salkımlı Ev, benim çocukluk ve gençlik yıllarımı anlattığım bir anı kitabıdır. Bu kitapta, Osmanlı döneminde kadınların eğitimi ve toplumdaki yeri üzerine gözlemlerimi paylaşırım. Amerikan Koleji'ndeki eğitim hayatımı ve Batı edebiyatıyla tanışmamı anlatırım. Ailem, özel hocalarım ve çocukluk anılarımı aktarırım. Osmanlı Türk modernleşmesi ve sosyal değişimler hakkında kişisel gözlemlerimi paylaşırım. Kitabın adı, benim büyüdüğüm evin bahçesindeki mor salkımlardan gelir. Bu, geçmişe duyduğum özlemi ve çocukluk yıllarımın sembolüdür.
Son olarak, genç yazarlara ve edebiyatçılara ne önerirsiniz?
Kendi sesinizi bulun. Herkes gibi yazmayın, kendi tarzınızı oluşturun. Kadın hakları, Eğitim ve toplum sorunlarına duyarlı olun. Edebiyatın sadece bir sanat olmadığını, aynı zamanda bir mücadele aracı olduğunu unutmayın. Çok okuyun, özellikle Batı ve Doğu edebiyatını birlikte değerlendirin. Toplum için yazın, çünkü gerçek sanat halkla buluşmalıdır.
Bu söyleşi için Halide Edip Adıvar'a teşekkür ediyoruz. Onun fikirleri, eserleri ve mücadeleci ruhu, Türk edebiyatında ve tarihte daima yaşamaya devam edecektir.